Kısa tüylü İngiliz kedileri, yuvarlak yüzleri, kalın tüyleri ve genellikle büyük gözleriyle tanınan bir ırktır. İngiliz kedilerine sağlıklı ve dengeli bir diyet sunmak önemlidir. Kedinizin her zaman taze suya erişimi olmalıdır. Su, genel sağlık ve hidrasyon için önemlidir. Kısa tüylü olmalarına rağmen, düzenli fırçalama sayesinde dökülen tüyleri kontrol altında tutabilirsiniz. Rutin veteriner kontrolleri sağlıklarını takip etmek ve gerekirse aşılarını güncellemek için önemlidir. İngiliz kedileri genellikle sakin olsalar da, düzenli oyun ve aktivitelerle zihinsel ve fiziksel uyarıya ihtiyaç duyarlar. İngiliz kedileri genellikle sevgi dolu ve sosyaldir, bu nedenle düzenli ilgi ve sevgi önemlidir. Her kedi bireydir, bu nedenle bireysel ihtiyaçları göz önüne alınmalıdır. Kedinizden sevginizi ve ilginizi eksik bırakmamalısınız.
Kedi temizliği, düzenli tımar, kum temizliği ve sağlıklı bir beslenme programını içerir. İngiliz kedileri için özel olarak formüle edilmiş kaliteli kedi maması tercih edilmelidir. Veterinerinizin önerileri doğrultusunda seçim yapabilirsiniz.
Onlar bizim en yakın dostlarımız.
İngiliz kedileri genellikle 12 ila 20 yıl arasında bir yaşam süresine sahip olabilir.